Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrardan yine ve yine Human Fall Flat oynuyoruz. Hayır, şaka yapıyorum. Bir Knife Go yapıyoruz. Yapıyoruz mu? Şüpheli. Hmm. Bekleme time. Hadi kardeşim. beş yıl bekledim. <laughs> Hayır. Neyse be. Başka biri o. Ee, erkek yapıyoruz. Hamza Kaya seçiyoruz. Sabidi orada. Ops. İlerideki seçimi yap. Okey. Görünüm mükemmelmiş. Hamza Kaya. Bir an şey sınıf arkadaşım geldi. Neyse. Favori içecek. Tüm sabah oynadıktan sonra senin senin annen bir şeyler içmen gerektiğini söylüyor. Ve ne, neyin iyi geleceğini soruyor. Ne içeceksin? Erik suyu, su, elma suyu, bir bardak süt. Ben elma suyu içerdim hocam. Neyse. Yaşa basıyoruz. iki yaşındayız. Aşılama. Annen seni aşı için doktora götürüyor. Nasıl davranacaksın? Sakin kalmaya çalışacağım.
Bu videoyu sonuna kadar.
Tamam. Yaşa basıyoruz. üç yaşındayım. Küçük bir kardeşim var. Mustafa diye. Aktiviteler. Aksesuar, kendini süsleme. Ha, param yok. Yeni arkadaşım. Okey. Yeni arkadaşım oldu. Yeni arkadaş, tamam arkadaşlar. Hmm, tamam. Devlet okuluna gidiyorum. Köpeğim mi bu? Şedim gitti. Hep öbür taraf. Oyun alanı vay be, oyun alanı gerçekten boş. Ne yapayım? Maymun barları ne alaka? Kaydırmaca. Tabii ki de salıncak.
Aile tatili, annem baban seni ve küçük kardeşini Türkiye etrafında bir yolculuğa çıkartmak istiyor. Mem, me, ay minnettar ol. Şikayet et ama git. Gitmeyi reddet. Tabii ki de ha, severek gidiyoruz. Tövbe yarabbim. Neyse. O, okul dansı. İlk okul dansına gitme zamanı sınıftaki Melek Çubukçu adında bir kızı kıza çekil çe, onu çekiliyorsun. Ne yapacaksın? Melek Melek <laughs> Melek gitmesini iste. Tek başına git. Tek başına gideceğim. Tamam. Okul. Ha. Sınıf. Popülerliğim çok az. Mükemmel. Burak Yıldırım. A Adam yabancı. Hamza. Adaşız çocuklar. Poyraz Akcı. <laughs> Hemşire yok kardeşim. Okulu aynen. Tamam. Teklifi istemiyorum. Tamamdır. Neyse. Düşmanlar neden orada orta parmak var? Senin arkadaş senin arkadaş Ertan seni düşmanı yaptı. Okey. Yazıklar olsun. <laughs> Aktivite. Hmm. Suç işlemek mi? En sevdiğim, en sevdiğim. <laughs> Tamam tamam. Veranda hırsızlığı yok kardeşim. Postada ne olabilir ki? Dükkan soygunu oldu paşam. Neden bu kadar mutsuzum? Ee, mükemmel. Okey. Ortaokul en sevdiğim. Baş dönmesi, biraz su iç, aynen. İnternet doktora git hocam. Demir. Ortaokul okey. Beni tedavi et. Uhu, mükemmel.
Dur şimdi. Konsere gitme. Oha. Hakaret. Ee, Akbaba. <laughs> Aklet dedi. Enes Kaya. Okey. Soyadımız aynı. Okey. Göz sağlığı. Oha. Ben bile bulamadım şu an. Bulabilen var mı o? Var mı? Ya da yorumlara yazsın yani kaçıncı sırada olduğunu. Ha. Anasının nikahı. Aa. Zor. Herkesle vakit geçirme. Saçma. Kanki. Onu dışarı davet ettim. Okey. Randevu mu? Ha? Tamamdır. Ee, İsa mezun oldu. Ortaokuldan mezun oldun. Şimdi ne yapacaksın? Altın diploma. Ah. E, yok kardeşim. Mühendislik. Baş. Oha. Param yok. En sevdiğim, en sevdiğim. Ha, yok kardeşim. Adamın saçı neden e, şey alnındaydı? Ehliyet sınava gir. Tezgah. Tünel aynen. Çukur nerede? Hayır. Çek sürüş testi. Na, na, na. En sevdiğim, en sevdiğim. Tamam ne, neyse. Param yok. Fakirim. Hmm. Abi para ver bana. <laughs> Para iste. Evet. elli de oha. He doğru ya. beş Haziran bugün sıcak hava balon günü ve senin erkek kardeşin ha. Arkadaş da arkadaş Enes seni sadece ikiniz için özel bir uçuşla şaşırttı. Tabii ki pilot da var. Var bir çiftliğin üstünden yükselen. Okey.
En iyi şekilde değerlendirme yolları. Ha. Balonu kullan. Oha. Manzaranın tadını çıkar tabii ki de. Oha. Varda değil kardeşim. yirmi yaşındayım. Takıl. Vur onu. Ha? Bir şey soracağım. Ben şimdi oyunda erkeğim. Okey ama aşkı ne alaka lan? Onunla ayrılma. Kaçamak, kaçırıl. Evet. <laughs> Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.